Yapısal değişim lazım.
Şimdi aynı
Bunu yapmadan bir şey yok.
Peki, buyurun.
Ha şimdi
plağı çevirmeyin
Evet, Sayın Yılmaz,
bu da
şimdi.
siz kaldığınız yerden devam edin.
dediği şey de 7. 5 yıllık plan. Bu kadar aldatmacı olur.
Şimdi kırık plak gibi aynı şeyi ezberlemiş söylüyor Sayın Başbakan. Benim söylediğim şudur. Bakın soru sordum, cevap veremedi.
Biraz nazik konuşsanız.
1,5 katrilyon borçlandırmış devlet. 1,5 katrilyonun karşında ne yatırım yapmış diyorum. Bu devlete ne yapmış bana göstersin. Desin ki ben şu barajı yaptım. Desin ki şu termik santralı yaptım. Desin ki ben Türkiye çapında şu projeyi yaptım.
14 tane havaalanı.
Hiçbir şey yapmamışlar. Hiçbir şey yapmamışlar.
14 tane havaalanı. Bir efendim sayayım o zaman.
Sayın havaalanlarını merak ediyorum.
Bütün, tamam ben de merak siz hiç merak etmeyin bakın.
Hangi havaalanı? Size verdikleri o bilgiler yanlış.
Hayır efendim.
Dünkü gibi sonra mahcup olursunuz.
Aman efendim, aman efendim, ne ben mahcup olan siz olursunuz.
Mahcup olursunuz. Dün söylediğiniz her şey yanlış.
Sayın Yılmaz, ilk önce şu mal varlığınızın nereden geldiğini, kaynaklarını bir açıklayın da bu mahcubiyet bitsin.
Yanlışları da getirdim, şimdi söyleyeceğim size de. O konuda size bir teklifim var.
Sayın Çiller, ben tekrar döneceğimi
Evet.
Şimdi
söylemiştim.
Peki.
mal varlığına girersek Sayın
O turlar bittikten sonra orada
Bütün Birecik ve
Başbakan burayı terk edebilir.
onları anlatınız efendim.
dahil olmak üzere enerji konusundaki yatırımları da ayrıca ilave etmek istiyorum.
Evet. Tamam, onu ilave edersiniz.
Yapış devlet.
Siz konuşmanızı tamamlayın bu süre içerisinde, buyurun.
Tamamlatmıyor ki bana.
Hayır, siz cevap hakkı verdiniz kendisine.
Efendim soru sordum, cevap veremedi.
Tamam, verin dediniz de onun için.
14 havaalanı dedi.
Hayır efendim.
14 havaalanı saysın da orada oturanlar bir öğrensinler bakalım hangi havaalanlarıymış yapılan.
Cevabını verin de siz söz hakkınızı devrettiniz.
Konya Havaalanı'nın terminal binası ve tesislerinin temeli atıldı.
Yani, temeli atılmış.
Samsun Hava devam ediyor.
Değil mi? Evet.
Temeli atıldı. Bütün bunları sayayım. Nevşehir aynen.
Ha.
İzmir Stol Havaalanı Çeşme temeli atıldı, devam ediyor. Tekirdağ Çorlu Havaalanı terminal tesisleri temeli atıldı.
Çok iyi oluyor bunu şimdi dinliyorlar. Çeşmeliler şimdi dinliyorlar bunu havaalanını.
Balıkesir, evet dinlesinler diye söylüyorum.
Evet, Balıkesir'de baraka mı yapılmış?
Balıkesir Körfez Stol Havaalanı temeli atıldı.
Temeli at.
Çanakkale Stol Havaalanı açıldı.
Yani başbakanın söylediği şeylere bak.
Siirt Stol Havaalanı açıldı.
Bravo.
Tokat Stol, hayır dediniz ya hangi havaalanlarını yap diye.
Bravo tabii.
Tokat Stol Havaalanı açıldı.
Açıldı.
Devam edelim mi açılanlara? Kocaeli devam ediyorum.
Ha. Kocaeli.
Sadece havaalanları bunlar. Kocaeli Cengiz Topel Havaalanı sivil terminal binası ve tesisleri temel atmaya şu anda hazır. Bursa'ya gittiğimiz zaman havaalanı kez tekrar hazır. Kayseri, Yenişehir Havaalanı sivil terminal binası temel atmaya şu anda hazır.
Hangi havaalanı? Bursa'daki hazır olan hangisi? Ya ne zaman yapılmış orası? Ne zaman yapılmış orası?
Yeni bu halde.
Ya Allah aşkına.
Efendim yani
Ve siz söyledikçe ben mahcup oluyorum.
niye siz efendim yani
Türkiye böyle bir başbakana müstahak değil. Şimdi bakın Sayın Kırca,
Sayın Yılmaz lütfen.
Sayın Yılmaz ben bunları resmi kanallardan alıyorum, siz bunları.
Sayın Kırca bakın şimdi. Bakın şimdi tamam. Tabii resmi kanallardan alıyorsunuz da bir gel tahkik edin bir kere doğru mu değil mi diye.
Peki.
Dün siz
Sayın Yılmaz,
Efendim peki Tokat Stol Havaalanı açılmadı mı yani?
yani ne zaman yapılmış o havaalanları biliyor musunuz?
Siirt Stol Havaalanı açılmadı mı yani? Çanakkale.
Biz yaptık hepsini.
Efendim bütün bunlar.
Hepsini biz yaptık.
Aman efendim.
Siz kordela açtınız, kordela.
Sayın Yılmaz lütfen
Şimdi bakın, şimdi tamam,
Siz ne kadar, kaç
karşılıklı.
şimdi tamam.
kilometre yol yaptınız?
Tamam.
Övündüğünüz kilometrelere yolun dahi daha fazlasını biz yaptık.
Bravo, kordelasını kestiniz. Şimdi bakın.
Aman efendim yolların kilometrelerine bakın Sayın Yılmaz.
Yani eline verilen bilgileri geliyor burada okuyor, ondan sonra gidiyor Erzurum'a sınır şehri diyor.
Doğruyu söylemiyorsunuz doğruyu. Ve bu kadar borçla, bu kadar bıraktığınız terörle, bu kadar terörle
Erzurum'a sınır şehri diyen başbakan elbette ki bu bilgileri...
Sayın Yılmaz, siz
bıraktığınız.
Şimdi bakın mesele...
önümüzdeki bir yılla ilgili projelerinizi anlatmaya devam eder misiniz?
Bir dakika, bir dakika, hayır, hayır, hayır. Polemik tek taraflı olmaz. Madem ki alakasız bana laf atmıştır, cevabını da alacaktır. Siz de bana müsaade edeceksiniz.
Hayır, konuşma süreniz içerisinde kullanınız.
Siz de bana müsaade edeceksiniz.
Buyurun. Buyurun.
1,5 katrilyonun hesabını soruyorum.
1500 trilyon demektir. Karşılığında bana burada stol havaalanları diyor. Onları biz yaptık. O yaptıkları sadece bizim yaptığımız havaalanlarının açılışıdır. Bir tane başlayıp bitirdikleri yatırım yoktur. Eline verilen bilgiler doğru değildir. Milleti yanıltmaya çalışıyor ama yerleri okuduğu iyi oldu.
Aman efendim, aman efendim,
Çeşmedekiler şimdi, Çeşmedekiler biliyorlar o havaalanının ne zaman yapıldığını. Tokatlılar biliyorlar o havaalanının ne zaman yapıldığını. Çanakkale'liler de biliyorlar. Bunların yaptıkları sadece kordela kesmektir.
aman efendim.
1500 trilyon boşa gitmiştir 4 yılda. Bunun suçluluğun telaşı var kendisinde.
Efendim, Birecik, Birecik 1,5 milyarlık ama ya doğru olmadığını söylüyorsunuz.
Şimdi bakın, müsaade edin, ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum.
Ben de o zaman doğrusunu söylemek durumundayım.
Bileci ne yapmışsınız? Ne yapmışsınız? Ha?
Birecik Barajı bugün itibariyle bütün finansmanı bulunarak başlamış durumdadır.
Evet.
Keza aynı şekilde çok büyük BOT'lerle,
Başlayan yatırımları sormuyorum. 1,5 trilyon liraya, 1,5 katrilyona ne yapılmış
Peki.
çok basit, bakın çok basit.
diyorum.
1 trilyon borç bırakırsanız 1 trilyonluk da faiz yükü bırakırsınız Türkiye'de. Daha fazlasını bırakırsınız. Bunu aldığınız zaman o borcu sadece döndürdüğünüz zaman faiz yükü kendi mislini iki misli katlıyor. Ve biz bütün daraltmamıza rağmen ve bütün bütçede fazla vermemize rağmen sırf faizden açık veriyoruz. Yani bütçe hep fazla veriyor, sırf faizi ödemiyoruz.
Anlıyorum. Peki.
Faiz nedir? Eski borcun bizim üzerimizde kalan kısmıdır.
Şimdi fazla bütçe...
Peki. Teşekkür ediyorum. Sayın Yılmaz, isterseniz siz süreniz içerisinde bir yıllık projelerinizi tamamlayınız efendim.
Hayır, ben kendisine cevap vereceğim.
Buyurun. Hayır, cevap verin, süreniz içinde cevap verin. Buyurun.
Ben %10'u da geçemeyecek diye korkuyorum.
Benim süre bana kalmıyor ki. Süre
Çünkü hiç
Hayır,
kalmıyor ki bana.
yapacak.
siz sürekli cevap verin diye siz söz hakkınızı devrediyorsunuz da ondan efendim.
Ama süre kalmıyor bana.
Buyurun, siz devrediyorsunuz.
Sayın Başbakan ikide bir araya giriyor.
Siz devrediyorsunuz.
Bakın şimdi.
Buyurun.
Bütçe açık vermiyor dedi değil mi? Meclise bir bütçe getirdiler. 1996 bütçesi.
Faiz dışı.
2.7 katrilyonluk bir bütçedir. 2.3 katrilyon geliri var. 400 trilyon açığı var. 96 için getirdikleri bütçe tahmini bile 400 trilyon açık veriyor. Gerçek
Faiz dışı bir bütçe, faiz dışındaki bütçe.
faiz dışı bütçe diye bir şey var mı dünyada canım?
Efendim nasıl olmaz?
Faiz dışı diye iç borçlanmayı, iç borçlanmayı 1,5 katrilyona çıkaracaksınız.
Affedersiniz Sayın Yılmaz, ben iktisadın birinci sınıfında bunu öğretirim.
Ondan sonra da siz herhalde filolojide öğrendiniz onu.
Efendim,
Şimdi bakın.
Bu tartışmayı isterseniz sürdürme.
efendim.
Siz bir yıl içinde ne yapacaksınız efendim? Ona devam edelim.
Şimdi Sayın Başbakan bana burada ikide bir asılsız şeylerle beni suçlarsa, benim dönemimi suçlarsa ben kendisine cevap vermeden önümüzdeki bir yılı anlatmam. Siz de bana anlattıramazsınız. Sayın Başbakan ya susacak, beni dinleyecek veyahut da siz bana söz hakkı vereceksiniz, ben kendisine cevap vereceğim.
Buyurun. Buyurun anlatın.
Bana ikide bir önümüzdeki bir yılı soruyorsunuz. Bir yılı anlatmam için evvela Sayın Başbakan'ın bir dinlemesi lazım. Dinlemesini öğrenmesi lazım. Şimdi bakın mesele şu.
91 yılında Türkiye'nin durumu belli. Körfez Savaşı'ndan çıkmışız. %0,5 bir büyüme var. Artı %0,5. Enflasyon dedikleri gibi 71 değil. Yok senelik ortalamayı alıyorlarmış filan. Enflasyon 12 aylık rakam olarak %56. Toptan eşya fiyatları endeksi. Aynı endeks bugün Türkiye'de Körfez Savaşı falan yok. Şimdi enflasyonun sebebi olarak en son buluşları terörü icat ettiler. 300 trilyondur Türkiye'nin toplam terörle ilgili bütçesi. Ama o terör olmasaydı yapılmayacak bir harcama değil. O zaten yapılacak olan savunma giderleri büyük kısmı. Neticede
Tabii bunun doğru olmadığını söylemek isterim.
bugün Türkiye'de getirdikleri
Çünkü askeri bilgi olduğu için. Onu söylemek isterim. Doğru bir şey yapmıyor Sayın Yılmaz. Çok doğru.
şimdi Sayın Çiller ekonomiyle ilgili olarak fevkalade iddialı işe başlamıştır.
Çok yanlış bir şey.
26 tane uzmanla 5 sene çalıştım. UDİDEM diye harika bir program hazırladım demiştir. UDİDEM'ini 92 Ocağı'nda açıklamıştır. O program 4 seneden beri uygulanmıştır. Sonunda iflas etmiştir. Arkasından 5 Nisan paketi gelmiştir. Bugün o pakete rağmen Türkiye'de enflasyon %90'ın üzerindedir. Türkiye geçen sene Cumhuriyet tarihinin hem enflasyon rekorunu hem ekonomik küçülme rekorunu kırmıştır sayelerinde. Uzman oldukları <laughs> ekonomiyi çok iyi yönetmişlerdir.
Kaçıp da bırakıp gittiğiniz krizdir.
70 yılın rekorunu kırmışlardır.
Kaçıp da bırakıp gittiğiniz krizdir.
70 yılın rekoru.
Kaçıp da bırakıp gittiğiniz krizdir.
Sayın Çiller, siz gelip millete demediniz mi biz bu işi biliriz. 6 ayda da dengeleri oturturuz. Yapamazsam hesabını bana sorun dediniz mi demediniz mi?
Sayın Yılmaz, bıraktığınız terörün boyutlarını siz farkında mıydınız?
Dediniz mi demediniz mi? Şimdi teröre geleceğim. Siz terörü sordunuz mu bilmiyorum. Kendisi söylediği için mecburum cevap vermeye. Bakın terör konusunda suçladığı, geleneğinin devamı olduğunu iddia ettiği Sayın Demirel'dir. Kan gölü bıraktı dediği Sayın Demirel'dir. 93 yılıdır o kastettiği.
Hiç öyle bir şey söylemedim. Hiç öyle bir şey söylemedim.
Ha 91 yılında kan gölü falan yok Türkiye'de.
Sayın Demirel'in de kararlılığı olmasaydı o daha da fena olurdu.
91 yılında biz bıraktığımızda kan gölü falan yok Türkiye'de. Güneydoğu'da lokalize bir olaydır bölücü terör 91'de. İstanbul'da bir tane PKK eylemi yok. O Sivas'ta 2 gün önce olduğu gibi PKK trene saldırmamış.
Belgeler hazır. Diyarbakır'a gidemediniz Sayın Yılmaz.
91 yılında PKK'nın Güneydoğu dışında hiçbir eylemi falan yok.
Sizin başbakanlığınız döneminde Kuzey Irak'ta harekatlar düzenlenmemiş miydi efendim?
Gelmişler Kuzey Irak'ta hava harekatı düzenlemiş.
Evet.
Hava harekatı.
Yani biliyorum.
Sayın Yılmaz, Diyarbakır'a gidememiş.
Şimdi dedikleri yanlıştır. Dedikleri Sayın Demirel'den devraldıkları, aslında kendilerinin içinde olduğu, ortak sorumluluğunu taşıdıkları hükümetten devraldıkları terör tablosudur. Bizim bıraktığımız tablo değildir. Milleti yanıltmaya çalışıyorlar. 93'te kendisinin de içinde olduğu Sayın Demirel başkanlığındaki hükümetten devraldığı tablodur o. 3 gün uyumadığı falan, uyumadım dediği hadise Sayın Demirel'den devraldığı tablonun sonucudur. Milleti yanıltmayalım, millete dürüst olalım. Bakın dünkü programda yine millete yanlış bilgi verdiniz. Ne dediniz?
Supsa'dan Ceyhan'a anlaşma varmış boru hattı için. Şimdi ben size anlaşmayı değil, niyet mektubu varsa onu gösterin diyorum. Niyet mektubu. Niyet mektubu.
Efendim, anlamadığınız şey şu. Bakın, Bakü burası. Tiflis burası. Bakü Ceyhan hattı burası. Supsa burası. Sizin söylediğiniz şey şu. Bakü Ceyhan hattında aynısı olmuyor mu burada? Görüyor musunuz bunu?
Siz bana anlaşma var dediniz.
Bunu görüyor musunuz?
Bana resim değil, anlaşmayı gösterin.
Anlaşma şu efendim.
Nerede o anlaşma?
Şurası için. Anlaşmanın metnini de size dışişlerine...
O
Efendim, peki bu Supsa yolu...
Supsa'ya giden hattın Ceyhan'a gideceğine dair bana anlaşma değil, bir niyet mektubu gösterin.
Sayın Yılmaz kızmayın da bu.
Niyet mektubu.
Efendim, Bakü Ceyhan